Değerli kardeşlerim, Cuma'mız mübarek olsun. Bugünkü Cuma hutbemizin başlığı affedememek. Affetmek demedim, affedememek. Çünkü biz burada sorunları konuşuyoruz. Affetmek bir sorun değildir. Affedememek bir sorundur. Hani hasta doktorun karşısına geçtiği zaman doktor hastanın neresiyle uğraşır? Problemli taraflarıyla uğraşır, değil mi? Sağlam taraflarıyla uğraşmaz. Bu yüzden bugünkü hutbemizin başlığı affedememek. Bu çok ağır toplumsal sonuçları olan bireysel bir problemdir. Aslında bir inanç problemidir. Ben hemen bununla ilgili bazı ayetleri okuyup ondan sonra hutbeme devam edeceğim. Az önce Arapçasını okuduğum Nur suresinin 22. ayetiydi. Bu ayetin inişinin arka planında şöyle bir olay yatar. Hazreti Ebu Bekir'in kızı ve aynı zamanda Resulullah Aleyhisselam'ın eşi Hazreti Ayşe'ye iftira atılır. Zina iftirası. Hazreti Ebu Bekir'in akrabası, muhacir ve yoksul olan biri de Mıstah bin Usase denilen bir sahabi bu olayın içine karışır. Adı karışır. Herkes gibi Hazreti Ebu Bekir de tepki gösterir. Demek yıllardır besle kargayı, gün gelsin oysun gözünü. Sen bana bunu yapacaktın, öyle mi? Yemin olsun bundan sonra sana yardım etmeyeceğim. Bitti artık der. Sen misin bunu diyen? Peki Allah ne der? Az önce okuduğum Nur suresi 22. ayet. Bakın Allah şöyle diyor. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ اَنْ يُؤْتُوا لِلْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. <clears throat> Ey iman edenler! Sizden servet ve fazilet sahibi olanlar, yani bir diğer ifadeyle Hazreti Ebu Bekir gibi hem parası hem imanı olan kimseler.
Allah yolunda hicret etmiş, akrabası olan hem de yoksul olan kimselere vermemeye yemin etmesinler. Peki ne yapsınlar? Vel ya'fu vel yesfahu. Affetsinler, hoş görsünler, bir şey olmamış gibi davransınlar, geçsinler. Olay öyle işte incitici bir laf söyledi, kalbimi kırdı. Öyle bir şey değil. Biri sizin kızınıza, eşinize zina iftirası atıyor, düşünebiliyor musunuz? Olay bu kadar vahim. Ama affetsinler, geçsinler. Peki ya Rabbim, tamam, affettim, geçtim. Bana ne var? Karşılığında Ela tuhibbune en ya'firallahu leküm. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah söylüyor bunu. Ya Rabbim nasıl sevmem? En sevdiğim şey bu. Hazreti Ebu Bekir bunu duyunca hay hay ya Rabbim. Ne demek? Sözümü geri aldım der. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Vallahu gafurur rahim. Allah bağışlayandır ve çok merhamet edendir. Bir başka ayet. Maide suresi 5. ayetinde Allah bedene beden, dişe diş, göze göz, kulağa kulak, buruna burun ve yaralar da birbirleriyle kısas edilecekler. Yani kısas ayeti. Bundan bahsettikten sonra ama der, yani kısas hakkını veriyor Allah. Fakat femen tasaddaqa bihi fehuve keffaratul leh. Kim bağışlarsa bu onun günahlarına kefaret olur. Sen bağışlarsan ben de senin günahlarını bağışlarım. Düşünebiliyor musun? Biri babanı öldürmüş. Babanın katilini Allah bağışlarsan ben de seni bağışlarım diyor. Başka bir ayet. Şura 40. Ve cezâ'u seyyi'etin seyyi'etun misluhâ. Tamam, biri sana bir kötülük yaptı. Kötülüğün karşılığı benzer, misli bir kötülüktür. Ancak bu kadar yapabilirsin. Fazlasını yapamazsın diyor. Ama Allah neyi öne çıkarıyor? Femen afe ve eslaha. Ama kim affeder de barışırsa, barıştan yana yol tutarsa fe ecruhu alallahi. Onun ücretini Allah verecek.
Başka bir ayet Ali İmran 134. Rabbimiz müminlerden bahseder. Vel kâzimînel gayz. Onlar öfkelerini yutarlar. Vel afîne anin nâs. İnsanları bağışlarlar. Zaten öfkelerini yutabilen insanlar ancak bağışlayabilirler. İkisi iç içe. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah böyle iyi davrananları çok seviyor. Ve son olarak bir başka ayet Şura suresi 37. Ve izâ gadibuhum yağfirûn. Onlar insanlara öfkelendikleri zaman veya insanlar onları öfkelendirdikleri zaman yağfirûn, bağışlarlar. Bağışlarlar. Değerli kardeşlerim, bu dünya hayatının amacı Allah'ın rızasını kazanmış ve bağışlanmış olarak Rabbimizin huzuruna gitmektir. Amaç bu. Bu affetmenin içerisinde öyle yüce bir ahlak var ki Allah adeta bu hayatta kurtuluşu, affedilmeyi affetmeye bağlamış. Ne kadar affedebiliyorsan o kadar affedilirsin. Hatta daha fazla affedilirsin. Ahlaklı insanların en yüksek vasıflarından biridir affedebilmek. Çok derin bir ahlak var affetmede. Değerli kardeşlerim, biz insanlar bir arada yaşamak zorundayız. Her birimiz bir dağın başında yaşayamayız. Bir arada yaşıyoruz. Bir arada yaşarken bilerek veya bilmeyerek benim size yanlışım olabilir. Sizin de bana olabilir. Birbirimize yanlış yapabiliriz. Ama özür dilemek ve affetmek diye bir şey var. Bir şey var. Bunu beceremediğimizde, affedemediğimizde toplumsal hayatı cehenneme çeviriyoruz. Hem kendimize zarar veriyoruz hem de başkalarına. Affedemediğimizde ne oluyor? Mesela biri bana yanlış yaptı. İster istemez bir soğukluk, burukluk duyarım. Daha ileri aşaması nedir? Kin ve nefret duyarım ona. Kin ve nefret nedir? Yemin ediyorum bir pisliktir ve mikroptur. Bedenimize mikrop bulaştığında, mesela kanımıza mikrop bulaştı, ateşimiz yükseliyor. Ne yaparız? Hemen çaresine bakarız. Antibiyotikler vesaire, değil mi?
Elbisemize bir pislik bulaştı. Hemen kuru temizlemeye veya en keskin deterjanlarla, temizleyicilerle temizleriz. Neden ruhumuza bir pislik bulaştığında, mikrop bulaştığında aynı duyarlılığı gösteremeyiz? Neden? Ruhumuza neden bedenimizden daha az önem veririz? Elbisemizden daha az önem veririz ruhumuza. Bir kimseye, birilerine karşı kin ve nefret duymak insanın içinde bir pisliktir. Negatif bir enerjidir. Bunu atamadığınız sürece o sizi hep gerer. Hep kaygılanırsınız. Kin duyduğunuz insanlarla göz göze gelme kaygısıyla, korkusuyla yaşarsınız. Dişinizi böyle bastırarak diş bilersiniz. Bu size zarar verir. Ruhunuzu mahveder. Aslında affedebilmek başta insanın kendisine bir fayda verir. Şöyle bir örnek vermeye çalışayım ben size. Evlerimizde çamaşır makinesi, buzdolapları var değil mi? Bunları, bu alet, cihazları taktığımız prizlerde toprak hattı vardır. Niye koymuşlar toprak hattını? Fazla elektrik geldiği zaman aman buzdolabına, çamaşır makinesine geçmesin, dokunanı çarpar. Gerçekten çarpıyor da. Ama toprak hattı varsa fazla elektrik geldiğinde ne yapar? Hemen toprağa veriverir, kimseye zarar vermez. Şimdi bir insanda eğer kin ve nefret varsa bu negatif bir enerji. O insan sürekli intikamcı duygularla hareket eder. Gergindir. Bir başkası bile en ufacık bir yanlış yapmaya görsün. Bir kıvılcım olmaya görsün. Hemen patlayıverir. Bu tür insanlara dokunduğunuzda sizi çarpar. Tıpkı elektrik kaplamış buzdolabının sizi çarptığı gibi. Yani yaşadığı toplumda da sıkıntılıdır bu tür insanlar. Affettiğimiz zaman kurtuluyoruz. Rahatlıyoruz. Başkaları da rahatlıyor. Şimdi toplumda bakın şöyle sık sık sizler de haberleri izliyorsunuzdur. Haberleri. Affedememenin sonuçlarına dair. Mesela geçenlerde bir yerde bir kavga oldu. Bir aileden 4 kişi öldü. Öldüren de hapishaneye gitti ve hayatı bitti. Peki bunun arkasında ne varmış? Yıllar önce bir bahçe kavgası olmuşmuş.
Taraflar arasında. Demek ki o kini ve nefreti hep beslemişler, büyütmüşler içlerinde. Affedememişler. Gün geldi ne oldu? İçinde beslediği nefret ve kin ne oldu? 4 kişinin, hatta 5 kişinin hayatına mal oldu. Peki yıllar önce affetmeyi becerebilseydi, affedebilseydi bu olacak mıydı? Büyük ihtimalle olmayacaktı. Bak bir, trafikte giderken, trafikte yanlış yapan bir kimseyi affedememek neye mal oluyor? Trafikte yol verme kavgasına ve bazen de ölümlere. Tamam mı? Bak. Affedememenin sonuçları bunlar. İnsanlar eşleşiyorlar, yuva kuruyorlar. Ya birbirlerine yanlışları olacak bunların. Affedemediklerinde ne oluyor? Birbirlerinin boğazlarına sarılıyorlar. Aile facialarına kadar gidebiliyor. Değerli kardeşlerim, tabii ben bunu nerede konuştuysam insanlar hep şöyle dediler. Hocam şimdi sen bana yanlış yapacaksın, ben de seni affedeceğim, öyle mi? Yani çünkü toplum ne diyor? Bak korktu, tırstı. Enayi, saftirik, affedersiniz. Allah sürekli affetmeden yana yönlendiriyor bizi. Toplum başka tarafa, intikam almaya, ders vermeye yönlendiriyor. İçimizdeki bu kini atabilmenin, affetme noktasında bir motivasyona sahip olmanın yolu nedir? Yolu şu. Eğer ben birini affettiğimde Allah'ın beni daha çok affedeceğine inanırsam, bunun çok karlı bir iş olduğuna inanırsam, ben insanları kolay affedebilirim. Bu inanç beni ne yapar? Affetmeye sürükler. Zaten benim derdim bu dünya hayatının sonunda Allah'ın rızasını kazanmış ve affedilmiş olarak ona kavuşmak. İşte al sana fırsat. Hatta biraz daha ileri götüreyim. Bu konuda inancı çok daha kuvvetli olanlar belki şöyle de düşünebilirler. Ya birisi bana yanlış yapsa da ben de şunu affetsem, oradan iyi bir kar çıkarsam, günahlarımı bir döktürsem şöyle. Bak az önce ayetleri okuduk değil mi? Siz birini affettiğinizde Allah sizi daha çok affediyor. Bizim kitap böyle söylüyor. Başkalarının kitabı ne derse desin. Biz insanlar toplumda hep tavuk kaz hesabı yaparız değil mi? Mesela biri dese ki, hocam sen bana tavuk ver, ben sana kaz vereyim. Hiç durmadan hemen, çünkü karlı bir iş.
Vallahi Allah'la ticaret bundan çok daha öte. Tabir caizse Allah'a tavuk veriyorsun, Allah sana tosun veriyor. Farkı görüyor musun? Daha çok veriyor. Allah'a böyle inanmak lazım. Ancak biz bu motivasyonla bir başkasını affedebiliriz. Efendim affettim, o beni, o anlamadı, kötülük yaptı, devam etti. Olsun, bir daha affet. Hocam bir daha affettim, bir daha yaptı. Anlamıyor, hep böyle gidiyor. Vallahi hep böyle gitmez. Bir insana var ya, iki defa, üç defa en fazla iyilik yapın, affedin. Ya o da odun değil ya, affedersiniz. Bir yerde ya ben ne biçim insanım ya. Ben kötülük yaptım, adam üç defa, dört defa adam bana iyilik yaptı. Bir yerde ne olur, onu terbiye edersiniz. Bir de Allah katında büyük olursunuz. Büyük oynamak lazım. Davranışlarımızı başkalarının davranışlarına göre değil, Allah'a bakarak ayarlamamız gerekiyor. Müslümanlık bunu gerektiriyor. Biz büyük oynayacağız. Ve son olarak şunu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Ne yapıp edip affedebilmeyi becereceğiz. Bu bizim lehimize olacak. Hem dünya hayatında toplumsal barışa katkı sağlayacağız. Hem psikolojimiz düzelecek. Hem de en önemlisi belki de başkalarını affetmenin karşılığı olarak affedileceğiz Allah tarafından. Çünkü az önce Nur suresi 22'de Allah ne dedi? Allah'ın seni bağışlamasını istemez misin? Dedi değil mi? Sen onu bağışla, ben de seni bağışlayayım. Biz başkalarını bağışlayamazken adam özür dilerim, yani affet, bağışla, özür dilerim diyor. Yo hayır diyoruz ama dönüveriyoruz. Ya Rabbim ben sana yanlış yaptım, beni affet. Bu çelişki değil midir? Allah diyor ki dönüversen affet, ondan sonra gel ben de sana affederim. Adeta. Rabbim bizleri bu hayatın sonunda bağışlanmışlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.